Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çekiliş Adam. Bugün sizlere şahane bir çekiliş göstereceğim. Bugün biliyorsunuz 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Bütün çocuklarımızın Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutlarım en içten dileğimle. Çocuklar bizim yarınlarımızdır her zaman. Hemen çekilişe geçeceğim ve karşı komşunun bir TikTokçu kızı. <laughs> Millet çıldırmış. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen çekilişe şöyle gireceğiz. Yani gördüğünüzde inanamayacaksınız ne çekiliş olduğuna. Şöyle 2 T ile Meltem Koç. Evet. Arkadaşlar çekilişin olduğu sayfa bu. Bu ablamız çekiliş yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi resimdeki bütün kitapları veriyor. Ben işsiz gibi saydım. Tam tamına 54 kitap. 54 tane birbirinden harika ki çoğu İş Bankası yayınları, ben dikkat ettim. Sizler için hem saydım hem inceledim. Şimdi bu 54 kitabı kazanmamız için ne yapmamız gerekiyor? Okumayı severler. Aranızdan bir kişiye bu kitapların hepsini hediye ediyorum. Allah razı olsun. Yapmanız gerekenler beni takip etmek, bu fotoğrafı beğenip veya beğenip bir veya daha fazla kişiyi etiketlemek. 25 Nisan günü açıklıyorum arkadaşlar. Çekiliş bayağı yaklaşmış. Neden burada yorumlar görünmüyor? Şimdi ben Sümeyra kankamı etiketleyeceğim. Kendimi etiketleyeceğim. Bu 54 kitap bana çıksa ne kadar muazzam olur var ya. Şöyle bende olanları çekiliş yapar dağıtırım. Bende olanlar dediğim maksimum 1 veya 2. Bir de Polat abimizi etiketliyoruz. Şöyle 3 kişi etiketledik. Arkadaşlar ilk defa bu kadar çok kitap veren sayfa gördüm. Umarım sizlerden birine çıkar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.